Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. Öyle bir texture pack'le oynuyorum ki texture pack'in her şeyi random, kafa karıştırıyor. Kolum bacağım yok. Tahta kılıcım şey yay şeklinde gözüküyor. Buradan geliyorum, altın elma, et. Bunlar ne? Anam, et yiyeceğiz altın elma gibi. Ulan o ne oğlum? Bu arada sevgili dostlar, like, abone, bildirim, bu muhteşem üçlü yapanlar çok tatlılar. Kardeşlerim, bana bu texture pack'i Emircan söyledi. Emircan Kirez bizim admin ekipten. Sağ olsun kardeşim. Dedi böyle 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 böyle. Böyle bir pack var. İndir oyna dedi. Dedim oğlum başıma iş aldırma benim. Benim başıma iş aldırma. Şunu bir yiyeyim hele. Kaç canım kaldı lan benim? Modem. Telefon. Telefon modem. Modemli telefon. Yemin ediyorum internet yok ya. İnternet yok adamın. O neymiş lan? Oy bu ne? Altın. Harika. Hemen base'imize dönelim. Ondan sonra mid'e gidelim kardeşim. Çok da güzel oldu vallahi var ya. Mükemmel oldu arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız. Umarım eğlenirsiniz. Dediğim gibi bir like, abone, bildirim dedik. Daha da fazla uzatmayalım. Hadi bakalım. Siz yaparsınız. Size güveniyorum. Eşo Army gücünü göstersin artık. Yeter canım. Ulan her şey çok karışık. Yemin ediyorum kafam karışacak. Ben kör olacağım ya galiba bu texture pack'te oynarken. Bunu böyle pat aldık. Ana. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Taş kılıç eşittir diamond kılıç. O neymiş lan? O neymiş oğlum? Kafalar yandı. Vallahi kafalar yandı. Anam yemin ediyorum yandık bittik kül olduk ya. Ben nasıl oynayacağım bu oyunu şimdi? Oynarız oynarız dur. Ender Pearl. O ne lan? Yakut mu lan bu? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor abi? Emerald ne? Ana. Kitaplık. Bu ne? Ne?
Ne?
Zümrüt ne? Oğlum ayakkabı geldi ama şey ayakkabı. Olmayan ayakkabı. Yakutlardan ver lan. Oğlum değişik. Vallahi çok değişik arkadaşlar. Ana. Emerald eşittir Diamond. Ne oluyor lan? Kafalar çok karışık arkadaşlar. Vallahi kafalar aşırı karışık ya. Diamond kılıç mı? Tövbe estağfurullah. Hançer gibi yemin ediyorum 8 metre kılıç default ya. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum var ya bayağı eğleniyorum şu anda. Umarım siz eğleniyorsunuz arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir texture pack lan böyle? Kolum yok, bacağım yok. Anam telefon. Bir saniye gel. Gel. Onda da taş kılıç var.
Ne biçim vuruyorlar?
Evet blok koyuyorum ben, proyum ben. Blok koyuyorum ben, proyum ben. Evet blok koyuyorum ben, proyum ben. Nihi? Biz yeşiliz. Yeşil nerede? Şurası. Arkadaşlar hemen base'imize dönelim ve oyunumuza devam edelim. Abi Ender Pearl'ı alacağım ben de ama nasıl oynayacağım ya? Hiç bilmiyorum ki şu anda. Vallahi ne yapacağım arkadaşlar ya? Çok zor durumdayım. Çok keyifliymiş ama güzelmiş. Ya bu videoya özel şöyle bir paylaşın, uçurun, içinden geçin abi. O neymiş lan? O iyi. Şimdi bunu böyle al. Aa altın kafalıkla vuruyor. <laughs> Tamam. Oo bak bu güzelmiş.
Bu güzelmiş bak bak bak, bu iyiymiş. Bunu böyle, bunu böyle yaptın mı? Tamamdır, bunları böyle yaptın. Şimdi bak bunu böyle getir. Bir dakika dur, sakin. Bu ne şimdi, demir kılıç, bir saniye. Bunu al, bunu al. Tamam eyvallah. Bunu buraya getirdim, bunu buraya getirdim. Bunu. Bu ne? Altın, eyvallah. Buradan birazcık altı elma alalım. Tövbe estağfurullah. Abi envantere bak. Envantere bak. Yere diamond kılıç aldın, altın kafalıkla mı vurmaya gidiyorsun Erşen abi? <laughs> Evet abim. İzleyicimi taklitini yaparken bu kadar da çirkin olamam yani. <laughs> Gerçekten izleyicimi taklitini yapayım derken böyle berbat bir taklit yaptım. Özür dilerim tüm izleyicilerimden. Böyle bir berbat taklidi gerçekten hak etmiyordunuz. Hepiniz kusura bakmayın arkadaşlar. Ne oluyor? Pembeye mi gideceğim ben şimdi buradan? O mor base'den base'e mi gidiyor acaba? Mor kardeş, mor kardeş, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Yüzerim derede, hadi bakalım. Efsane kafiyeli şov şov. Nerede? Oraya gitmiş, oraya gidiyor. Buraya gidelim. <laughs> Biz de buraya gidelim. Tamamdır, bir saniye. Gelelim bundan alalım. Sonra efendime söyleyeyim. Şundan alalım. Çok güzel. Sonra gelelim birazcık da bundan alalım. Mük. Sonra gelelim mide gidelim. Mük. Vallahi seke seke oynuyoruz. Ender. Hadi arkadaşlar ende gidelim. Evet. Hadi ende gidelim. Heh. Esprim iğrençti. Esprim iğrenç değildi. Güzel de siz anlamıyorsunuz benim esprilerimi. Benim esprilerim mükemmel espri. Orada bed yok. Orada bed yok ki kardeşim. <laughs> Orada bed yok ki kardeşim, sen ne yapıyorsun ya? Abi benim gibi oldu. Dün ben ne olmuştum? Bed olmayan bir yerde şey yapmıştım böyle. Adamın base'ine ben Ender Pearl atıp adamı kırmadım değil mi? Evet. Adamın base'ine Ender Pearl atıp ben adamı kırmadım değil mi? Evet. Beyin yüklendi, evet. Evet ya, şimdi sana eşi dayım neden bu kadar komik oluyor videolara? Eşi dayınızın komik olur tabii ki videolara. Ben adamı kırdığımı farz edip kırmamışım. Evet. Kırdığımı düşünüp kırmıyorum. Evet, mükemmeliz ya. Harikayız. Daha bunun ötesi Şam'da kaysa öyle bir şey, öyle bir vardı da unuttum ben. Sana geliyorum kanka. Ateş topu atsana. Selamünaleyküm hellamage. At. Ana altın kafalıkla vuruyor bana. Ne güzel, ne kadar hoş. Galiba öldünüz sayın beyefendi, beygir insan. Sanırım
Ben aslında yoğum.
öldünüz ana. <laughs> Dostlarım ve canım kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz umarım yerindedir. İkinci partla beraberiz. Ve şimdi şu...
Bu nasıl bir şey? <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey kardeşim? Bu ne, anlamadım ben. O nasıl bir yapıdır ya? O ne biçim bir şeydir ya? Hadi bakalım gidiyoruz yan tarafa doğru şimdi. Hemen bu random şeyle birlikte, texture pack'le birlikte oynuyoruz. Abi çok enteresan, konuşamıyorum ben arkadaşlar. Niye böyle oldum ben bugün? Arkadaşlar hadi like, abone, bildirim dedik. Muhteşem üçlüyü yapar benim izleyicilerim dedim. Yani Eşo Army'de gücünü gösterirse mükemmel olur. Bir gücünü göster bir zahmet Eşo Army. Geliyor mu lan? O da geliyor. Evet, o da geliyor. Hop, uçuralım.
Ben düştüm.
Uçuralım. Ha vallahi çok mükemmel vurdum. Ya diyor. Ya mı diyorsun? Ama ya deme. Ya deme bak, olmaz öyle çünkü. Ya deme, olmaz öyle. Ay aman. Ay aman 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 aman. Aman aman. Bir tane bir film vardı. Yaman derlerdi. Hatırlıyor musunuz? Yani o Yaman işaretini inşallah montajda koymamışımdır. Yaman. <laughs> Gülmeyin. Yaman çok güzel bir şeydi, filmdi. Yaman. Hemen yanlış anlıyorsunuz siz de. Hemen Allah'tan yanlış... Aa, geliyor. Geliyor. Sarı... Aa. Takım olalım mı? Olmayalım, gel. Takım olalım mı? Gel, olmayalım, gel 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 gel. Bak şimdi. Eşo dayına böyle davar gibi <laughs> dalmanın hiçbir anlamı yok, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Eşo dayınıza böyle davar gibi dalmanın hiçbir anlamı yok.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Evet, çok güzel oldu. Harika oldu ya. Mük mük müko müko. Tutunamadım. Aa. Adamı oyundan çıkarttın Erşen. Adam oyundan çıktı Erşen. Sen ne kadar hayvan bir adamsın Erşen. Evet, bunu atalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi buradan mide doğru. <clears throat> Base'imde daha fazla altın çıkmıştı. Base'imde daha fazla altın olduğu için ben buradaki altınları değerlendirmek istedim. Eğim kare arkadaşlar. Eğim kare olduğu için ben de tam anlamıyla fokus, konsantrasyon yapamıyorum arkadaşlar. Konsantrasyon olduğunu ben de biliyorum. Versene buradan bana. Çok güzel oldu. Dörder tane mi çıkmış? Maşallah maşallah. Dörder tane emeraldı. Aa, o zaman ben setimi metimi her şeyimi alırım. Mük, müko. Mükemmelito. Güzel. Şimdi onlar birbirine dalar. Ben de burada içi boş olan diamond ayakkabıları toparlarım. <laughs> Evet. İçi boş olan diamond ayakkabı. Ben bu tabiri Minecraft'ta ilk defa kullanıyorum. O kadar senedir oynuyorum. Yani yıllardır oynarım bu oyunu. İçi boş olan diamond ayakkabı terimini ilk defa kullandım. Korumamızı basalım. Lütfen eşi dayınızın o kötü sözünü dinleyin. Buradan bunu bir al. Oo, çapa, elmas kılıç. Ne? Kalıcı zırh çapa. Tahta kılıç, elmas kılıç.
Yay ekmek. Ekmek mi atacağım adamın üstüne? Tövbe estağfurullah. TNT. Ender Pearl alalım biz. Ender Pearl alalım biz. Kalıcı zırhımızı da aldık mı? Yemin ediyorum çayırlarda, çimenlerde koşan, ailesini Doblo'yla pikniğe götüren enişte gibi oldum, yemin ediyorum. Enişte gibi oldum ya. Enişte, enişte bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Tipe bak, koşuyorum bir de. Şu an koşan bir donum ben arkadaşlar. Koşan don. Clean up kokusunu aldınız mı hepiniz? Kokuyu almışsınızdır muhtemelen. Siz 2,5 saattir birbirinizi kıramıyorsunuz. Ben kırarım. Sıkıntı yok. Ben kırarım. Siz bir gelir misiniz? Koşan bir don. Selamünaleyküm. Oradan da buraya, buradan da buraya. Aa, merhabalar, bak buradayım. Gördün mü? Yani koşan don. Evet. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar 4 tane bet kırdım ya. Yavaş ya, yavaş. Üçüncü partla karşınızdayım ve şimdi hemen yan tarafa doğru rushlıyorum ve ondan sonra üçüncü partımızda da kafaları karıştıracak bu tekstür pack'le oynuyoruz arkadaşlar. Ulan altın elma biftek, ok ekmek falan filan, gerçekten interesting, enteresan. Hadi bakalım, yumruk bir yay. Bahane bulamadım ya. Kendim düştüm, ne yapayım? Bahane bulmaya çalışacaktım da bulamadım, boş ver. Vallahi en iyisi düştüm demek. Hiç uğraşamam vallahi. Yok şöyle oldu, yan yattı, çamura battı falan hiç. Düştüm. Tahta kılıçtan mı vuracaksın say beyefendi? At insan. Ne yapıyor? Ana.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel sepeti mi zannettiniz lan?
Oo, düşmedi. Ben bir tane vururum düşer diye tahmin ettim de düşmedi. Şimdi geliyoruz abi. Tamam mı? Geliyoruz. Buradan bu etimizi yedik. Oy. Hop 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 hop. Şimdi şöyle bir vuralım. Ona düşmedi lan. İnşallah düşersin. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Sen bir spawn ol. Sen bir spawn ol. Hah, hah, hah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oynamayı bilmiyor. Vuruşlar bir garipti. Şimdi. Aa, yeşile bak. Haldır huldur geliyor. Benim bedim yok zaten. O yüzden keskinliğimin olmasını istiyorum şu anda. Keskinliğim olmazsa olmaz. Keskinliğimiz olmazsa gerçekten çok büyük dertlere düşebiliriz kardeşim. Hemen gidiyorum. Keskinliğimizi basıyorum ve ondan sonra base'imize dönüp keyfimize bakıyoruz. 6 tane çıktı mı? Oo, hem koruma hem keskinlik mükemmel. En azından bu benim elimden tutar bir süre. Koruma 2 keskinlik 3'e falan gider mi? <laughs> O ne lan? Koruma 3 keskinlik 1. Evet, burada UHC yok Erşen'cim. UHC yok burada. O yüzden böyle. Hadi bakalım. Şundan getir. El kafalıkla vuracağız. Yemin ediyorum bu nasıl bir şeydir ya.
Böyle bir yapalım. Heh, tamamdır. Güzel, ben buradan bir mide varayım. Ha, dörder tane çıktı mı? İşte bu kadar. Dörder tane çıktıysa ve ben de base'e dönebilirsem mükemmel olur. He yok, dönecek base'imiz yoksa şuradan yeşile meşile zıplarız. Bir blok clutch, blok clutch falan filan bir şeyler bakarız. He, anladım, anladım. Anladım. Yeşil çok hareketli arkadaşlar. Yeşil aşırı hareketli bir beyefendi. O aşırı hareketli olduğu için bizim direktman buradan kendimizi güvenli bir base'e atmamız lazım. 16 tane emerald üzerimizde dolaşmamamız gerekiyor sevgili kardeşlerim. 16 emerald üzerinde dolaşamazsın. Bu yanlış bir davranış biçimidir. He, bunu böyle yap. Çok da güzel oldu. Harika oldu. Ne yaptık şimdi? Buradan gel. Bunu al, bunu al, bunu al. Vallahi artık bununla böyle vuracağız, böyle vuracağız, böyle vuracağız. Ender Pearl'ümüz buraya, bunu buraya. Bu demir kılıç, altınlar bunlar. Aynen kanka. Ben dünkü oyuncuyum zaten. Aynen kanka. Ben dünkü oyuncu olduğum için olabiliyor yani öyle şeyler ya, anlatabiliyor muyum? Aynen yani. <laughs> Ben onu senin duruşundan anlamadığım için gelirim yani, üstüne doğru koşarım, olur öyle şeyler. Çok iyi oldu be. Harika. Selamünaleyküm kankam. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be? Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Kaçmaya niyetli ha. Kaçmaya gerçekten çok niyetliydi. Harika maçlardı gerçekten. Kafamız hiç karışmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atarsanız, abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum ve beni çok desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.